Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Uzun süredir video atmıyorduk. Evet, tatile girmiştik. Tatilimiz de bitti. Sizler de tatilinizi yaptınız. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, soru çözümleriyle yine birlikte olacağız inşallah. beşinci sınıflarımızda devam ediyoruz. Kazanım kavrama testimiz on dört. Etkin Vatandaşlık iki isimli testimizi hazırsanız hemen çözmeye başlayabiliriz. Evet. Birinci sorumuza başlayalım. Evet. Her mahalle ve köyün bir yöneticisi vardır. Bu yönetici seçimle iş başına gelir ve devletin mahalle ya da köydeki en yetkili temsilcisidir. Hakkında bilgi verilen yerel yönetici aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Mahalle ve köydeki en yetkili kişi vali değil, belediye başkanı değil, kaymakam değil. Tabii ki mahalleyi ve köyü muhtar yönetir, en yetkili kişidir, devletin temsilcisidir. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Evet, soru iki ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarından biri değildir? Eğitim kız erkek tüm çocuklara zorunludur. Evet, bu bir çocuk hakkıdır. Çocuklar sağlıklı bir çevrede yaşamalıdır. Yine temel haklardandır. Çocukların olması gereken haklarıdır. Çocuklar düşüncelerini özgürce açıklayabilmelidir. Bu da var. Çocuklar fabrikalarda çalıştırılmalıdır. Bu çocuk haklarına aykırı bir uygulamadır. İkinci sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Soru üç. Yukarıdaki diyagrama getirilmesi gereken en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bayrak, İstiklal Marşı ve başkent. Evet, merkezi yönetim birimi değil, demokrasinin temel ilkelerinden değil, resmi kurumlar değil. Tabii ki bağımsızlık sembolleri, yani ülkemizin bağımsız bir ülke olduğunu gösteren sembollerdir. Üçüncü sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Soru dört. Çocuk haklarına dair sözleşmenin on ikinci maddesi çocuğun katılım hakkı kendi görüşlerini oluşturma yeteneği olan her çocuğun kendini etkileyecek her konuda görüşlerini serbestçe ifade etmesi anlamını taşımaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi katılım hakkına örnek gösterilemez? Katılım hakkı nedir? Önce onu bilmemiz lazım. Yani kendisini ilgilendiren konularda görüşlerini serbestçe ifade etmek. Evet. Okul öğrenci temsilcisi seçimlerine de aday olmak katılım hakkıyla ilgilidir. Hastalığımızın tedavisi için hastaneye gitmek soru işareti olarak bırakalım. Okulda yaşamımızı etkileyen konularda görüşlerimizi belirtmek, çevremizdeki sorunlarla ilgili düşüncelerimizi yetkililere iletmek, B şık hastalığımızın tedavisi için hastaneye gitmek bir sağlık hakkıdır. Katılım hakkı ile ilgisi yoktur. Dördüncü sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır.
Soru beş. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprak sıksan şu heda, canı cananı bütün varımı alsın da hüdda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. Evet, İstiklal Marşımızın yukarıdaki verilen kıtasından hareketle Mehmet Akif Ersoy'un hangi kavrama vurgu yaptığı söylenebilir? Evet, barış değil, çağdaşlaşma ile ilgisi yok, demokrasiyle alakalı değil. Evet, yurt sevgisi yani vatan sevgisiyle ilgilidir. Beşinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Soru altıya geçebiliriz. Anayasamıza göre insanların sınırlandırılamaz temel hak ve özgürlükleri vardır. Ne sebeple olursa olsun bu haklar sınırlandırılamaz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu haklardan değildir? Evet, yaşama hakkı tabii ki sınırlandırılamaz. Düşünce ve kanaat özgürlüğü hakeza bu da öyle. Din ve vicdan özgürlüğü öyle. Ama konut dokunulmazlığı gerekli görülürse, evet, kamu sağlığı ve güvenliği vesaire için gerekli görülürse savcılık tarafından yasal olarak sınırlandırılabilir. Altıncı sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Soru yedi. Türkiye'de ulusal egemenliğin yönetime yansıdığı ve yasaların yapıldığı kurum aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yönetim ve milletin kendi kendini yönetmesiyle ilgili. Türk Dil Kurumu değil, Türk Tarih Kurumu değil, Merkez Bankası değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tabii ki bizi yönetecekler. Orada bizi temsil eder. Yedinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Soru sekiz. Valilik ilimizdeki kuş gribi salgınının önlenmesi için bir dizi önlemler alınacak kamuoyuna duyurulmuştur. Açıklamasına göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Güvenlik tedbirlerinin uygulanmasını sağlamıştır. Güvenlikle ilgili değil. Halkın sağlığını korumak için kararlar alınmıştır. Bakacağız. Eğitimin aksamaması için önlem alınmıştır. Yasalara aykırı hareket etmiştir. Tabii ki değil. Evet, salgını önlenmek için önlem almak, halkın sağlığını korumak için kararlar almıştır. Dolayısıyla sekizinci sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Soru dokuz. Fatma annesine kendisini ilgilendiren bir konuyla ilgili görüşlerini bildirmiştir. Buna göre annesinin Fatma'ya aşağıdaki cevaplardan hangisini vermesi düşünce özgürlüğüne saygılı olduğunu gösterir? Evet, Fatma annesine kendisini ilgilendiren bir görüş belirttiği zaman bakalım düşünce özgürlüğüne saygı gösterilmiş midir Fatma'nın? Evet, senin fikirlerin bizim için önemlidir. Olabilir. Sen anlamazsın, daha çok küçüksün. Değil tabii ki, bu konu seni hiç ilgilendirmiyor. Değil. Senin bu konuda söz söyleme hakkın yok. Dolayısıyla A şıkkı senin fikirlerin bizim için önemlidir. A şıkkı dokuzuncu sorumuzun cevabı olacaktır.
Soru on. Aşağıda verilen yönetim birimleri ve yöneticilerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet, ili kim yönetir? Tabii ki vali. Mahalle, ihtiyar heyeti soru işareti olarak bırakacağız. İlçe, kaymakam, köyü muhtar yine yönetir. Mahalleyi tabii ki evet, muhtar olması lazım. İhtiyar heyeti değil. onuncu sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. on birinci sorumuz. E-Devlet kapısı devlet tarafından verilen bazı hizmetlerin elektronik ortamlarda sunulmasıdır. Bu sayede devlet hizmetlerinin vatandaşa en kolay ve etkili yoldan hızlı ve kesintisiz bir şekilde ulaştırılması hedeflenmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi e-devlet ile sunulan hizmetlerden biri olamaz? Evet, devlet vatandaş ilişkisi kolaylaştırmak amacıyla internet üzerinden sunulan bir hizmettir. Hangisi e-devlet ile sunulan bir hizmet değildir? Mahkeme dava dosyası sorgulama var. Vergi borcunu öğrenme yine var. Konut kirası ödeme soru işareti. Cep telefonu ile e-mail numarasını eşleştirme var. Konut kirası ödeme devlet vatandaş e, resmi ilişkisi değil. Yani vatandaş vatandaşla alakalı bir e, uygulamadır. Dolayısıyla on birinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Evet, soru on iki. Şehit kanlarıyla vermişim rengini, gökten ayla yıldızı koparmışım. Yüreğimi koymuşum sana, yüreğimi bir de vatan sevgimi. Sen dalgalan ben coşayım, uğruna destanlar yazayım. Yukarıdaki şiir bağımsızlık sembollerimizden hangisi ile ilgilidir? Evet, dalgalanmak, yine ay yıldız, tabii ki şehit kanlarıyla, evet, rengini verilen renk ne ile ilgilidir? Bayrakla ilgilidir. on ikinci sorumuzun cevabı A şıkkı olarak geçecektir diyerek videomu sonlandırıyorum. Evet, kanalıma destek olup e, abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.